Selamlar arkadaşlar. Bugün Steam'de yeni bir oyun buldum. Fear Fathom. Galiba doğru telaffuz ediyorum. Tam bilmiyorum ama beleş. En güzel tarafı beleş. En sevdiğim beleş yani beleş. Beleş. Siz de indirip oynayabilirsiniz.
Oh, oh my God.
Şimdi ilk defa oynayacağız. Başlayalım. Bölüm bölünmüş bu. Bölüm bölümde ben paylaşacağımı düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Konusu monusu pek anlamıyorum.
Kıt beyinli.
Bölüm 1 dedi. Home. Temmuz 12 galiba. Evde tek başına gibi bir şeymiş bu. Evde tek başınayız. Anası kim bilir nerede sürtüyor belli değil. Bizi yalnız bırakmış. Biz de küçük bir çocuğuz herhalde. Aptal bir veletiz. Ve evde kalmaya çalışıyoruz. Evet. Bir adet alarm. Kafamızı severek bizi uyandırmaya çalışıyor. Ama bizi sanki gece uyandırıyor gibi bir şey var yani. Gece kalk, gece yarısı mı? Sabah namazına mı kalkıyoruz? Pek anlamış değilim. Hiçbir şey işe yaramıyor. Sağa sola da işe yaramıyor. Hey, alo. Alo. Heh, tamam. Heh, tamam. Şimdi çalışmaya başladı. Oğlum bu nereden geliyor ya?
Sağ solu kes.
Yok artık. Ha, tamam. Sustur. Oh. Get up. Kalktık. Galiba saat 8 mi? Akşam 8 mi? Sabah 8 mi bilmiyoruz. Bu adam gece mi uyuyor arkadaş? Çocuk mu? Gece mi? Ben hakikaten akşam uyuyor ha. Sabah yok. Harbi harbi akşam uyuyor. Aa, mesaj geldi anamızdan. Anamız bize bir şeyler diyor. Yavaşça bakalım. Ne diyor? Geri döneceğiz diyor. Pazartesi mi pazar mı ne geri döneceklermiş. Güzel bir şeyler diyor. Biraz yatacağım mı diyor. Saatinde mi yat diyor. Öyle bir şey diyor. Bana Xbox almayı unutmayın mı diyor. Ne ucuzken alın diyor. Kafanızı kırarım diyor. Bir arkadaşlarını çağıracakmış galiba bir de. O da diyor tabii ki çağırabilirsin herhalde diyor. Pizza söyleyecekmiş. Pizza siparişi verecekmiş. Pizza sipariş vereyim diyor. O da anası da tabii her anne gibi sipariş vermenize gerek yok diyor. Taş mı yek ana
Bokumu ye, bokumu.
deseydin. Ha, dolapta lazanya mı ne öyle bir şey yapmış. Neyse tamam, devam edelim.
Şimdi evde yani şahane. Mum ışığında yatıyorlar. Böyle bir evde çocuğu yalnız bırakıyorlar. Allah aşkına. Ben çocuğumu böyle bir evde bir dakika dahi bırakırsam aha namerdim. Şuna bak. Ben kendim kalmam ki tek başıma. Ben kendim korkarım böyle evde. Bu ne lan? Ev mi bu? Aha. Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum bu adam ne? Aa, sesler de değişti. Sapık mı lan? 3 dakika olmuş. 3 dakikadır dolanıyoruz yani. Şimdi aşağı inelim. Aşağıda mutfağı bulalım. Mutfakta anamız bize lazanya yapmış. Lazanyayı yiyelim. Burada mı yiyeceğiz? Çömeliyormuş. Çömeldik. Kalktık. Spor hareketimizi yaptık. Televizyonumuzu açtık. Ses olsun bari, gürültü olsun. Oturalım. Vallahi televizyonu açmasak daha iyiydi ha. En azından. Oğlum değişik sesler geliyor. Çıkıyor. Aha, çömelince aşağıyı sağa solu görebiliyoruz. Adam cart diye çıkıyormuş vallahi bize aklımızı çıkarır ha. Heh, lazanyamızı aldık. Fırınıza vereceğiz. Tamam, fırına verelim. Dur. Fırına verelim şimdi. Fırına verelim. Pişsin. Ondan sonra afiyetle götürelim. Food based heating diyor. Isınıyor mu diyor. Pişiyor mu diyor. Öyle bir şey diyor ya. Koştuk. Yürü. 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 Televizyonun başında zıkkımlan diyor. Sıcakken yut diyor. Abidik gubidik şeyler diyor. Televizyonun başında yiyelim ve yatalım. Aha. Oğlum adamın Allah aşkına izlediği filmi bak. Televizyonda çıkan da sadistçe şeyler. Şuna bak, şeytanlı meytanlı şeyler. Yani bir evde bu kadar korkunç şeyin, objenin, bu kadar korkunç unsurun bir arada olması ve bu çocuğun tek başına kalması. Tamamen seçilmiş kurbanız biz. Bak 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 seslere bak. Allah, ellere bak. Abi böcekler. Halkada vardı böyle cins cins şeyler. Cih. Ha, anamız yine bir şeyler attı. Ha, o bu değil. Bu değil, bu değil. Bu anamız. Ha tamam, dur lan. Onu nasıl görecek? Neyse ya, boş ver.
Biz 8'de kalkıyoruz. 8'i 10 geçe yemeğimizi yiyip 9'da yatıyoruz. Öyle bir çocuğuz. Değişik bir çocuğuz. Psikolojimiz çok. Aha. Orada sesler duydum. Burası güvenli demek. Orası gerilim. Sorry mori diyor. Gelemiyorum diye herhalde ya. Deus gelemiyormuş. Arkadaşımızı çağıracağız dediydi ya demin annesi. Çağır dediydi. Bu şerefsizler de bizi tek bırakıyor. Ulan oğlum. Hani iyi günde kötü günde arkadaştık. Oğlum biz pacamız yemiyor işte. Gelin yardım edin. Korkuyoruz. Ne oluyor lan? 12:38. Şimdi yatacağız galiba. Ondan sonra ne olacaksa olacak. İyice gece oldu. Artık yatacağız. Heh, mesaj geldi. Anamızdan mesaj geldi. Aa, Bayan Paula'dan, Bayan Paula buna şikayet etmeyecekmiş. Yani anamıza oğlum, ana, senin oğlun var ya çok gürültü yapıyor, cart curt yapıyor diye Bayan Paula anasına şikayet istemiyormuş. Biz de tamam. Biz de usluca yatıyoruz. Kral gibi yatıyoruz. 1:16 oldu. Saat 1:16 oldu. Bu Deus'un su içesi gelmiş. Bu zıkkım içesi yatmadan önce niye içmedin? Bu saatte kalkılıp su mu içilir? Şimdi kalkıp su içeceğiz. Bu karanlıkta kesin başımıza bir elamet, bir şeytanlık, bir korku gelecek. Karşımızdaki Paula uyumamış. Madame Paula, Mr. Paula bir şey işte. Bizi kontrol eden karı kaçar göçer diye bizi kontrol şey yapmamış, uyumamış. Dikizleyip duruyor. Şimdi su içmeye gidiyoruz ama birazcık sıkıntılı. Her an bir şey çıkabilir. Her an çıkabilir. Ben de kaşınıyorum. Bir şey çıksın diye bekliyorum. Çıksın lan, çık. Hadi bekliyorum, bekliyorum çıksın. Allah'tan çıkmadı. Suyumuzu alalım. İçelim, içimiz rahatlasın. Ondan sonra yatağımıza dönelim. Mışıl mışıl uyuyalım. Sabahımız olsun, kurtulalım. Değil mi? İç lan. Tamam, içti herhalde. Basıyor, bir şey de olmuyor ha. Neyse. Tamam, alalım suyumuzu, evimize çıkalım. Tamam, dışarı çıksak ne oluyor ki? Karşıya çıkabiliyoruz mu ki? Karşıya geçsem.
O ne lan? Demin gördüğüm adam. Ağzını yüzünü. Ana oyundan çıktı. Oyundan çıktı. Aa. Oyun kendi kendine attı. Aa dur. Olmaz. Neyse. Tekrar başlayalım. Tekrar başlayalım. Oyun tekrar mı baştan başlayacak bilmiyorum ama. Yani oyun kendi kendine attı. Ben korktuğumdan falan Alt F4 yapmadım ha. Kendi kendine korktu. Kendi kendine korktu diyorum. Oyun kendi kendine çıktı. Birinci bölüm Home Alone aynı 12 July. Sanki ilk baştan başlıyor gibi gibi. Gibi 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 aynı yazılar geliyor. Aynen. Ben size birazcık hızlı çekim yap. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Hayatta bir daha kapıyı açarsam o ne lan, şok zebani gibi kapıdan çıktı. Yavaş yavaş adımlarla yukarıya çıkıyorum ve evime gidiyorum. Evime ne? Odama gidiyorum. Yatağıma yatayım. Mışıl mışıl sabah olmaz. Aa bir dakika, annemden bir resim geldi. Oo, adamın resmi, adam bak var ya dışarıda var ya, bizi öttürecek. Yat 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 yat. Yat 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 aşağı. Ne oluyor oğlum? Yattık uyuduk. Veya öyle bir şey oldu. Ne oluyor oğlum? Sağlam uyuyoruz. Sabah olacak herhalde. Yo. Oo, uyumuyormuşuz lan. <gasps> Kapını diyorum. Yatağın altına geçmişiz. Tırsmışız. Baba sabah olsun çıkarız. Hiç sıkıntı yok. Sabah olsun çıkarız. Gerek yok. Değişik sesler geliyor. Bir şeyler oluyor sanki. Hadi yavrum. Hadi cesaret. Hadi. Tamam. Gidiyorum. Sıkıntı yok.
Evde sanki birisi var gibi. Birisi var gibi. Bir şey olacak gibi. Karşıma biri o deminki zebani çıkacak gibi. Veya hırsız veya bir şey. Vallahi iniyorum Allah. Annem bir şey diyor. Paul göndermiş. Yerlerde sürünüyormuş ve kapıları kilitleyin ve kilitlenin bir şeyler yapın diyor. Yani tırsın kaçın gidin diyor. Bir şeyler yapın diyor. Yerlerde sürünüyormuş. Ses Allah. Oğlum daha kapıdan giremiyorum. Evin etrafında sürünerek duruyormuş. Yatağın altına gir. Çocuklar diyor. Çocuklar da yok yanımda. Ah bilse tek başına. Ah anacım. Ah anacım. Bak tek başına oğlum bir başına neler yapmaya çalışıyor. <clears throat> Aha. Yemin ederim girdi. Vallahi eve girdi. Camı kırdı girdi. Eyvah eyvah. Yavrum. Sen Türk çocuğusun. Korkma aslanım. Oğlum. Hem camı kırıyor. Bir dakika. Hem camı kırıyor hem kapı çalıyor. Allah. Bismillah ya Rabbim. Oğlum kapıyı çalan psikopat kim ya? Allah bir dakika. Gidiyorum. Gidiyorum. Paula abla. Abla gelemiyorum. Korkuyorum. Sanki bir yerden çıkacak gibi. Yürü lan yürü. Hiçbir şey olmaz lan bence. Giden mi lan? Abi sesler geliyor. Valla oyun yine çıkacak. Bak bir yerden karşıma çıkacak ve korkutacak beni. Paula. Camı kır gidir. Paula teyze. Paula teyze. Vallahi siz gelin. Polis gelsin, bir şey gelsin. Ben ne yapıvereyim ya? Polisi de çağırmışlar çünkü. Yürü ya, böyle gidip olmaz. Böyle korkuyla olmaz bu iş. Ya korkuyla olur. Allah! Allah! Orada lan! Bakmak istiyorum. Şöyle baksam. Korkuyorum. Işığı açık. Annemizin odasını karıştırıyor. Paula teyze. Paula. Burada biri var. Eli kolu var.
Aha polis geliyor. Aha polis geliyor ya. Aha sıçtım polis. Aha sıçtım. Geldi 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 geldi. Gir kapıyı. Kır kapıyı. Ha gitti. Ha, ışık söndü. Aa müzik şey oldu. Normal bir şey oldu. Aa bitti vallahi bitti. Kapıyı açıyorum. Ha bu muymuş Paula teyze? Öyle mal gibi dur. Hiçbir şey yapma. Zil çal dur. Allah Allah. Polis de öyle duruyor. İlk bölümü bitirdik. Eğer bu oyunu sevdiyseniz like atmayı, yorumlarda yazmayı unutmayın. Çünkü 4 bölüm halindeymiş. 4'ünde oynamak istiyorum. Bakalım ne gelecek daha evde tek başımıza. Anamız babamız sorumsuz. Bizi hala evde bırakacak herhalde.